Alper Tunga Destanı. Yaratılış Destanı'ndan sonra bilinen ilk büyük ve milli Türk destanı Alper Tunga Destanı'dır. Fakat bu destanın hatta özeti hakkında dahi kesin bilgiler edinilmiş değildir. Çok eski çağlarda ve Türk boyları arasında böyle bir destanın söylenmiş olduğu bilinmeyen sebeplerden belki de bu destanlardan sonra çekirdeklenmeye başlayan ve daha etkili bir şekilde Türk boylarını coşturan destanlar, özellikle Oğuz Kağan destanının etkisiyle unutulmaya başlamış olabileceği varsayımını kabul etmek zorundayız. Alper Tunga destanı hakkında bilgilerin en önemli kaynağı Divanı Lügati Türk. Milattan sonra 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan bu eserde destanın büyük bir ihtimalle son kısımlarına ait bir ağıt yani sagu yazılı olarak verilmektedir. Bugünkü Türkçemizle Alper Tunga, Türk beyleri içinde adı ve kutsallığı bilinen ve tanınan bir yiğit idi. Geniş bilgisinin yanında sayılamayacak kadar çok erdemi vardı. Bilgiliydi, anlayışlıydı, meziyetleri çoktu. İranlılar ona Afrasyap adını vermişlerdi. Afrasyap, dünyaya hükmetti anlamına gelen bu ağıttan Alper Tunga'nın İranlılar arasında çok iyi bilindiği anlaşılmaktadır. Nitekim İran destanı olan Şehname'nin yazan Firdevsi de destanının büyük bir kısmında Afrasyap'ın kahramanlıklarından söz etmek zorunda kalmıştır. Başka bir milletin kahramanından kendi destanlarında söz edilebilmesi için o kahramanların gerçekten çok büyük değer taşımaları gerekmektedir. Alper Tunga'da bu değerler fazlasıyla vardır. Şehname'ye göre önce Turan ülkesinin şehzadesiydi, sonra da Hakan'ı olarak adı geçen Alper Tunga, İran-Turan savaşlarının çok ünlü Turan kahramanıdır. Babasının öğüdünü tutmuş ve o zaman güçlü bir ülke olan İran'a savaş açmıştır. Selvi gibi uzun boylu, kollan ve göğsü aslana eş güçte ve fil kadar güçlü bir yiğitti. İranlıları yendi. İran hükümdarını esir aldı. İran ülkesinde birçok padişahlıklar bulunuyordu. Bunlardan biri de Kabil padişahlığı idi ve başında da Zal adlı biri vardı.
Kabil Padişahı Zal, Alper Tunga'nın elinde esir olan İran hükümdarını kurtarmak için Turan ülkesine yürüdü. Alper Tunga'yı yendi ama hükümdarını kurtaramadı. Zaman geçti, İran ülkesine hükümdar olan Zevde öldü. Bunu fırsat bilen Alper Tunga İran'a bir daha savaş açtı. O zamana kadar Zal da yaşlanmış da kendi yerini Alper Tunga'ya karşı oğlu Rüstem'i yolladı. Halen Anadolu'da Zaloğlu Rüstem adıyla meşhur olan halk kitaplarında Zaloğlu Rüstem ile Arap Üzengi Cengi diye hikayeleri anlatılan bu ünlü İran kahramanı ile Alper Tunga arasında sayısız savaşlar oldu. Savaşların çoğunu Rüstem kazandı. Bir kısmını Alper Tunga kazandı. Şehname İran destanı olduğu için bunu olağan saymak gerekir. Bu savaşlar sürüp giderken İran'ın hükümdarı bulunan Keykavus, oğlu Siyavuş'u ve Zaloğlu Rüstem'i gücendirmişti. Gücenmenin sonucu olarak Şehzade Siyavuş kaçıp Alper Tunga'ya sığındı. Orada uzun zaman kaldı. Hatta Türk yiğitlerinden birinin kızıyla evlendi. Keyhüsrev adında da bir oğlu oldu. Keyhüsrev büyüyünce İranlılar onu kaçırıp hükümdar yaptılar. Keyhüsrev Zaloğlu Rüstem'i hoş tutup gönlünü aldı ve Alper Tunga'nın üzerine gönderdi. Yine birçok savaşlar oldu. Çoğunda Alper Tunga yenildi ve en sonunda Alper Tunga iyice yoruldu. Ordusu dağıldı. Askeri kalmadı. Tek başına dağlara çekildi. Orada bir mağarada tek başına yaşadı. Fakat günün birinde izini keşfedip yerini buldular. Alper Tunga suya atlayıp kurtulmak istedi. Fakat daha önce davranan İran askerleri yetişip saldırdılar. Yiğitçe dövüştü ama ihtiyardı, yorgundu. Tek başınaydı. Öldürdüler. Daha önce de belirttiğimiz gibi çok şuurlu bir İran milliyetçisi olan Firdevsi'nin Zaloğlu Rüstem'i ve diğer İran askeri ve hükümdarlarını üstün görmesi, savaşların çoğunda Alper Tunga'yı yenik durumlara düşürmesi olağan karşılanmalıdır. Alper Tunga'nın çok büyük bir yiğit, üstün değerlere sahip bir hakan olduğunu anlamak için bir İran destanında ne kadar değerli bir yere kapladığını düşünülmelidir. Firdevsi, kendi milletinin kahramanlarını değerlendirebilmek için ancak bir Türk hakanını ölçü olarak aldıysa bu bile Alper Tunga'nın nasıl bir destan yiğidi olduğunu gösterir.
Gerçi İran ve Turan savaşlarının önde gelen bir yiğidi olarak Alper Tunga gerçek kişiliğe de sahiptir. Firdevsi'nin Alper Tunga'yı seçişinde bu gerçek payı da muhakkak vardır. Ama aslında Alper Tunga destanlara has kişiliği ile Firdevsi'yi etkisi altına almıştır. Bir profesöre göre Milattan önce 4. yüzyıla kadar yaşamış olan ve milattan önce 7. yüzyılda Orta Tian Şan çevresinin en güçlü devleti olarak gelişmiş bulunan Hunlardan önceki Büyük Türk Devleti Şu veya Saka adını taşımaktadır. Bu Türk İmparatorluğu birçok kavimler üzerinde egemenlik kurmuş olup Güney Rusya'yı da içine almak üzere Doğu Avrupa'ya kadar yayılmıştır. Bir kısım tarihçiler Doğu Avrupa bölümündeki Sakalara İskit, Orta Asya ve Azerbaycan çevresindekilere Saka adını vermektedir. Milattan önce 7. yüzyılda en güçlü ve en parlak devrini yaşamış olan bu Türk İmparatorluğu'nun hakanı ise Alper Tunga'dır. Divan-ı Lügat-ı Türk'te Alper Tunga için söylenen ağıtlardan bazı parçalar kaydedilmiştir. Bu parçalar o günkü ve bugünkü Türkçe söyleyişle aşağıya alınmıştır. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ötlek öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Ötlek yarağı közetti, oğrun tuzağı uzattı. Bekler begin azıttı, kaçsa kah kurtulur. Bekler atın urgurup, katku anı turgurup, mengizi yüzü sargarup, korkum angar türtülür. Ulaşıp eren börleyu, yırtıp yaka urlayu, sıkırıp ünü yurlayu, sıltap közü örtülür.
Shutterstock Music.
Könklüm için ötedi, yitmiş yaşık kartadı, kiçmiş ödik irtedi, tün kün kiçip irtelür. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Felek öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Feleğin silahı hazır, gizli tuzak kurdurur. Beyler beyni vurdurur, kaçsa nasıl kurtulur? Beyler atlarını yorup, kaygıdan çaresiz durup, beti benzi sararıp, sarı safrana döndüler. Erler kurt gibi hıçkırdı, yaka bağır yırtıp durdu. Acı ağıtlar çağırdı, yaş akar gözler kurur. Gönlüm içinden yandı, geçmiş zamanı andı. Geçen günler nerededir?